Herkese merhaba. Bugün Şubat ayı enflasyon verileri açıklandı ve iki nokta yirmi yedi ile yüzde üç olan beklentinin oldukça altında bir veriyle karşı karşıya geldik. Özellikle çekirdek enflasyon bir nokta sekiz olarak açıklandı C endeksi. B endeksi ise iki nokta otuz iki açıklandı. Yine oldukça düşük verilerden bahsediyoruz. Burada hatırlayacak olursanız geçtiğimiz hafta sağlık fiyatları düzenlemesi yapılmıştı. Hastane katılım payları kırk beş T L'den yirmi T L'ye düşürülmüştü ve bunun etkisinin altmış bips olabileceğini e, hesaplıyorduk ama TÜİK sonuçlarına göre seksen bips'e yakın bir değişiklik olmuş durumda. Bu da tabii ki enflasyonu beklentimizin daha da altında gelmesine neden oldu ama daha altında gelse iki seksen gelecek olurdu. Ama burada daha da aşağısında gelmesi nedeni özellikle gıda enflasyonu tarafında beklentimizin altında, oldukça altında gelen rakamlar oldu. Sebze fiyatlarının yüzde yedi nokta yedi düştüğünü gördük. Kırmızı et fiyatlarının yüzde beş civarında arttığını gördük ki bizim hesaplamamız yüzde onlar civarındaydı. Yine süt ve sütlü ürünlerde peynir fiyatlarında da yüzde yedi sekize yakın fiyat artışları olduğunu görüyoruz. Biz aslında gıda enflasyonu yüzde dört buçuk koymuştuk. Gıdanın üç nokta iki gelmesi de beklentimizden daha iyi enflasyon oluşmasını sağlayan faktör oldu. Bununla beraber yine giyim tarafında yüzde beş civarında bir düşüş olduğunu hesaplıyoruz ki son üç yılın Şubat ayı ortalaması eksi sıfır nokta dörtler civarındaydı. Yani biz de herhalde sıfıra yakın diye bir tahmin gelir diye tahmin ediyorduk ama yüzde beşlik bir düşüş ki yıllık enflasyonu, yıllık giyim enflasyonu yüzde yirmiye çekti bu rakam. Birazcık beklentimizin çok daha altında oluşmasına neden oldu. Bu da bizim enflasyon tahminimizin bir parça yukarıda oluşmasına ve sonuç olarak TÜİK'in açıkladığı yüzde iki nokta yirmi yedilik enflasyonun tahminlerin altında kalmasında temel faktörlerden bir tanesi oldu. Diğer taraftan eğitim enflasyonu beklentimize kıyasla çok yukarıda geldi. Aylık bazda yüzde dokuz nokta doksan iki arttı ki yıllık eğitim enflasyonu yüzde doksan beşe ulaşmış durumda. Orada fiyatlar tabii ki hizmet endeksi olduğu için birazcık daha geriden geliyor ve bu geriden gelmesi nedeniyle fiyatların çok daha yukarıda oluştuğunu görüyoruz ama yüzde dokuz nokta doksan iki oldukça yüksek bir enflasyon. Çünkü Ocak ayına bir miktar eğitim enflasyonu yedirilmişti. Şubat ayında bir parça daha ılımlı bir enflasyon gelir diye düşünüyorduk ama dokuz nokta doksan iki beklentimizi oldukça aştığını söyleyebiliriz. Bunun dışında ulaştırma tarafında yüzde üç civarında bir artış olduğunu görüyoruz ki bu bunun temel nedenlerinden bir tanesi ulaştırma hizmetleri tarafında, yani şehir içi otobüs ve şehir içi demiryolu taşımacılığının tarafında, yani belediyelerin yaptığı bu fiyat artışlarının enflasyon tarafına yansıdığını görmekteyiz. Son olarak da konut tarafına değinmek lazım. Kira enflasyonu yüzde beş nokta ikiye gerilemiş durumda ki bir önceki ay yüzde sekizlere yaklaşmıştı. E bununla beraber elektrik tarafında yüzde on nokta yedilik bir artış olduğunu görüyoruz. Normalde elektrik tarafında bir zam gelmedi fakat fiyat mekanizmasında bir değişiklik var.
Burada yüksek elektrik kullananlara daha yüksek bir fatura gelecekti hatırlayacağınız gibi. Onun bu ay itibarıyla işlerliğe başladığını görüyoruz ve bu nedenle de on nokta yedilik aylık bazda bir artış olduğunu görüyoruz. Bu etki bir parça daha Mart ayına da kayabilir. Tabii net etkisini hesaplamak çok zor ama bir parça yine Mart ayında da enflasyon yarattığını görebiliriz bununla beraber. Şimdi Mart ayı enflasyon görünümüne baktığımız zaman bu hava koşullarının sert gitmesi nedeniyle muhtemelen gıda fiyatlarında yukarı yönlü bir hareket göreceğiz. Özellikle sebze meyve fiyatlarında bizim gördüğümüz kadarıyla yukarı yönlü bir hareket söz konusu. Bununla beraber kırmızı et fiyatlarının Şubat ayında yansımayan kısmının Mart ayında yansıması söz konusu olabilir. Ve yine süt ürününde bir parça daha kalan zammın etkisini görebiliriz diye tahmin ediyoruz Mart ayında. O yüzden de yüzde iki buçuklara yakın bir zam olabilir diye, enflasyon olabilir diye hesaplamaktayız. Bununla beraber yine sigara zammı olacak muhtemelen Mart ayında. Onun da etkisinin yirmi bis olacağını düşünüyoruz. Yani toplamda iki buçuk, iki buçuk, iki nokta altı civarında bir aylık Mart ayı enflasyonuyla karşı karşıyayız ki bu oldukça kabul edilebilir, edilebilir bir rakam. Çünkü Şubat ayında gerçekten beklentinin altında gelen bir enflasyon gördük ki Mart ayında iki buçuk enflasyonu da çok fazla beklentileri bozmayacak bir rakam ve iki buçuk gelen, iki nokta üç gelen bu ayki enflasyon sonucunda yıllık enflasyonun da yüzde otuz dokuz nokta bire gerilediğini gördük. Ki bir sonraki ay Mart ayında bizim tahminlerimiz doğrultusunda bir enflasyon gelirse otuz sekizin hemen üzerinde bir enflasyon olmuş olacak. Tabii böyle bir enflasyon görünümü altında Perşembe günkü P P K toplantısından iki yüz elli baz puanlık bir indirim kesin olarak çıkacağı benziyor. E, Bununla beraber on yedi Nisan'da bir başka P P K toplantısı var. Bu tarafta da iki yüz elli baz puan daha indirim bekliyoruz. Yani önümüzdeki kırk beş günlük süreçte politika faizinin yüzde kırk beşten kırka indiği bir ortama doğru ilerliyoruz. Bu tabii ki T L varlıklar için oldukça olumlu. Çünkü yüksek faiz nedeniyle insanların endekslerden ve tahvillerden birazcık daha para piyasası fonlarına doğru yöneldiğini görmüştük. Şimdi tekrardan endekse doğru bir para kayışı olabilir diye tahmin ediyoruz ki yabancı yatırımcının da yavaş yavaş endekse giriş yaptığını düşünecek olursak ki zaten tahvil tarafında yapıyorlar. Yani her iki tarafta da T L varlıklar için olumlu bir düzene girdiğimizi, gidişata girdiğimizi söyleyebiliriz. Yıl sonu enflasyon tahminimize de kısa bir revizyon yaptık. Bir önceki ay sonucunda biz enflasyon tahminimizi yıl sonu için yüzde yirmi dokuz nokta bir olarak belirlemiştik. Şimdi yüzde yirmi sekiz nokta beşe doğru çekmiş durumdayız ki bunun da aslında çok büyük bir nedeni sağlık tarafındaki yapılan revizyon. Ee, yani genel olarak enflasyon değerlendirmemiz bu şekilde, olumlu bir enflasyon rakamı olduğunu söyleyebiliriz. Mart ayında belki bir parça yukarıda gerçekleşebilir ama e, şu an açıklanan enflasyon rakamı bir parça daha enflasyon tarafındaki beklentileri olumlulaştırmak için e, gelen bir data oldu. E, genel olarak değerlendirmemiz bu şekilde. Buraya kadar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Gelecek videoda görüşmek üzere.